Parkur ilk defa hem Avrupa'dan hem Asya'ya gidiş geliş oldu.
N Kolay 42. İstanbul Maratonu tekerlekli sandalye erkekler kategori birincisi Ömer Cantay geliyor.
İki kez köprüyü geçmiş olduk. Parkur çok zordu. Barbaros Bulvarı'ndaki tepe çok yıprattı. Altunizade'ye de çıkarken de çok zordu.
Ve ödülünü takdim etmek üzere Spor İstanbul Genel Müdürümüz Sayın Renan Onur'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Genel itibariyle zor bir parkurdu ama inşallah önümüzdeki yıl tekrar eski parkur olur ve katılımcının çok olduğu, ciddi manada bir katılımcı olduğu bir yarışma olur. Ben biraz çok formda gelmedim buraya.
Ödül takdimini gerçekleştiriyoruz ve Seyit Ömer Cantay'ın ödülünün takdiminin ardından ödül veren tüm değerli yöneticilerimizi, saygıdeğer başlarımızı kıymetli bir kez daha toplu fotoğraf için alacağız.
Akıllı koştum, taktik olarak koştum. Türkiye birinciliğine koştum açıkçası. Birinci de oldum. Bu birinciliğimi İzmir'de vefat etmiş olan depremdeki vefat edenlere armağan etmek istiyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Allah hepsine rahmet eylesin vefat edenlerin.
Değerli yöneticilerimiz Fatih Bey buyurunuz efendim.
Tabii acımız büyük. İnşallah ülkemizde Allah büyük felaketler daha yaşatmasın.
İlker Bey, Sayın Çetinay, hep birlikte tüm sporcularımızla birlikte ödülleri sahiplerine buluşturuyoruz.
Hem felaket hem artık kış ayları da geliyor.
Ama birinci daha ödül törenimiz sonlanmadı.
Çığlar da başlayacak. Bu konuda da inşallah tedbirlerimizi alırız.
N Kolay 42.
Deprem konusunda tedbirlerimizi aldıktan sonra inşallah
İstanbul Maratonu'nda biraz sonra Türk sporcularımızın, dereceye giren Türk sporcularımızın ödüllerini
en az minimum şekilde bu felaketleri atlatmış oluruz. 2021 biliyorsunuz Tokyo Olimpiyatları 2021'e ertelendi. 2 saat 10 dakika 41 saniye koşarak Türkiye Cumhuriyet tarihinin Türk topraklarında doğmuş, büyümüş en iyi ikinci derecesi şu anda ben de.
değerli yöneticilerimizin ve sporcularımızın maskeleri takılı bir şekilde şu anda seremoni alanına yerlerini almalarını bekliyoruz.
Hedefim Tokyo Olimpiyatlarına ciddi manada hazırlanmak. Tabii bunun için de ciddi manada da sponsorluk sıkıntıları yaşıyorum. Şu anda Avrupa'da bu dereceye koşmuş hiçbir atlet yoktur ki sponsoru olmasın.
Basın mensuplarımızdan da görüntü almak için yarışıyor. 8 Kasım 2020 N Kolay 42.
İşte çok büyük bir derece koştum ama gerçekten de yani sponsorluk konusunda bir sıkıntı yaşıyoruz.
İstanbul Maratonu'nda böylelikle hem demokrasmanın hem de tekerlekli sandalye kategorisindeki ödüllerin sahiplerini bulduğu anı yaşıyoruz.
Federasyonumuz bize destek veriyor, bakanlığımız destek veriyor, kamplara gidiyoruz ama işte daha iyi koşmak için, daha profesyonelce düşünebilmek için sponsorların olması lazım.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yöneticilerimize bir kez daha. Evet, kıymetli yöneticilerimiz bizleri yalnız bırakmadılar.
Yani sponsorun olması daha iyi diyorum, Larry getiremiyorum çünkü yok yani.
Bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz Sayın Başkanımıza ve kıymetli yöneticilerimize.
Keşke hepsi olsa daha iyi olur. Ülkemizde yani atletizme gerçekten çok ciddi manada önem verilmiyor.
Sporcularımızın da ödülleriyle birlikte çevreleri arkadaşlarımız yardımcı olacaklar.
2 saat 10 dakika koşmak kolay bir derece değil.
Bir fotoğraf daha alacağız.
Dediğim gibi Türkiye Cumhuriyet tarihinin en iyi ikinci derecesi ben de. Olimpiyatlarda ülkemi, bayrağımı en iyi şekilde temsil etmek istiyorum ve iyi bir derece koşmak istiyorum. Bunun için de ciddi manada desteğe ihtiyacım var.
Evet, başarılı
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
sporcumuzun kıymetli annesi de bu gurur tablosu içerisinde gerçekten diyoruz ki bir gurur dolu olarak bu anı ölümsüzleştirdik.
Bu arada 2-3 hafta sonra oğlum olacak. Bu yarışı da oğluma armağan etmek istiyorum. Bana destek veren herkese, Bingöl halkına, Bingöllere teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli annemizin ellerinden öpüyoruz.
Saygılarımla.
Teşekkür ederiz.
Böyle hayırlı evlatlar yetiştirdikleri
Sağ olun.
Üzeyir değil mi?
için bir